Ha kızım sen gitmedin mi işe?
Yok. Öğlene kadar kendime izin verdim. Kayınvalidemle, eltimle böyle biraz vakit geçireyim istedim.
İyi ettin. Kahve içer misin? Söyleyelim mi sana da?
İçtim ben, çok sağ olun.
Peki.
Ne haber Görkem?
İyi.
Görkem Hanım, paketleriniz geldi.
Buraya getir Seher.
Ne paketiymiş onlar?
Görürsünüz birazdan. Böyle bırakabilirsin Seher. Çıkabilirsin. Güle güle kullanın.
Kızım ne gerek vardı?
Açın lütfen.
Biri bana mı?
Evet Nilay.
Ay açayım o zaman.
Ne? Kızım bu ne?
Ay bir şey soracağım, gerçek mi? Hani bakma öyle soruyorum çünkü çakmaları bir sürü var.
Bilmiyor tabii. Normal. Gerçek Nilay. Her defasında kocana gidip bende niye yok deme diye sana da aldım. Rahat rahat kullan, benimkine de bulaşma.
E gel öpeyim o zaman.
Kalsın. Kalsın. İyiyim böyle.
Kızım ne gerek vardı böyle bir şeye? Lüzumsuz pahalı bir hediye bu.
Bunları ben aldım. Fatih değil. Benim size hediyem. Anlatabiliyor muyum? Tabii çantaları bulmak zor olduğu için aracı şirkete 2 katı ödedim. Olsun. Kısacası benim kimsenin hediyesine de parasına da ihtiyacım yok. Alırsam böyle çifter çifter alırım. Neyse. Ben gideyim bir üstümü değiştireyim. Siz de rahat rahat arkamdan dedikodumu yaparsınız. Güle güle kullanın.
Canım çanta almasın, niye dedikodunu yapalım? Ay ilahi Görkem. Ay. <laughs>
Kızım hayırdır ne oluyor? Bu kadar mutluluk bir çanta için mi?
Anneciğim bu sadece bir çanta değil. İnsanlar bunun için uçakta koltuk satın alıyor. Yemek masalarında sandalye ayırtıyor.
Ay delirmiş o zaman herkes. Allah akıl fikir versin bunlara.
Ay vallahi aferin Görkem. İlk kez gözüme girdi. Paraya kıymış. Rabbim eltin eli bolunu versin inşallah.
Kızım sen bize yapılanın farkında değilsin herhalde. Beni sinirlendirme. Aklı sıra bizi ezmeye çalışıyor. Sadaka verir gibi öyle attı önümüze çantaları. Terbiyesiz. Koy hadi şunu kutusuna Nilay.
Niye ya?
Ne demek niye? Geri vereceğiz, koy kutusuna.
Hı, anne.
Vereceğiz diyorum, koy hadi.
Ya ben vermesem bak bana çok yakıştı bak diyor.
Ya sende hiç gurur yok mu Allah aşkına?
Yok gurur murur. Olmasa da olur, çanta bende olsun yeter.
Çıkar şunu kolundan. Hadi diyorum. Getir.
Anne.
Verir misin?
Hadi getir, koy şuraya.
Ya çok güzel ama ya.
Kızım hadi koy. Ver şunu. Kapat.
Hani bir daha düşünsek.
Yürü, göt, al. Bismillah. Hadi.
Ama ya anne.
Yavaş. Kızım müsait miydin?
Buyurun, geldiniz zaten.
Teşekkür ederiz. Düşünmüşsün, masraf etmişsin ama biz bunu kabul edemeyiz. Bizim için gereksiz ve pahalı bir hediye bu.
Peki. Ben de isteyen başka birine veririm o zaman. Yani sizi çok istekli gördüğüm için alayım demiştim.
Çık kızım.
Siz ne anlarsınız zaten.
Anne. Ben kendi çantamı vermeseydim iyiydi.
Hadi size bak. Başkasına verecekmiş bir de. Sen kim oluyorsun? Ne zannediyorsun sen kendini ya?
Vallahi bunun eli çok maşallah. Sen bununla baş edemezsin anne.
Sen öyle san bakalım.